Durmayan, bilakis devam eden ve özellikle sistemli bir şekilde, yani birileri tarafından hani bir düğmeye basılmış şekilde sürdürülen, nasıl geçmişte şunu görüyorduk, o tweetleri ikiye katlayının bir benzeri.
Evet.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani burada da görüyoruz. Başka şekilde başka bazı unsurların yani Fethullahçılık, Fethullah Gülen ve onun en nihayeti terör örgütü olmaya kadar evrilen yapısının darbe teşebbüsünün faturasını 100 senedir bu ülke için hizmet edegelmiş. Hem maddi cihadıyla, hem ilmiyle, hem de o manevi kahramanlığıyla. Herkesin iman hakikatlerini savunamadığı zamanda savunmuş. Herkesin sustuğu zamanda konuşmuş. Yani namaz gibi bir imandan sonra en yüksek hakikati dönemin en muktediri insanın karşısında net ve mert bir şekilde savunabilmiş bir insana, Bediüzzaman'a ve onun eserine Risale-i Nur'a yazma, faturayı ona çekme ve arada hesabı bu şekilde bitirme gibi bir takım gayretlere girenleri görüyoruz. Bu da öyle yani bugün konuşmayalım, yarın konuşmayalım denilecek bir mesele değil.